Ah abi geldin mi?
Geldim hocam, hoş geldin.
Tamam, müsait misin?
Müsait.
Tamam. Şimdi
Oğlum bak ne güzel gölgelik.
Kadir abi İznik'in en e, kıdemli, yaşlı demiyoruz, kıdemli çini ustası. Hakikaten bu konuda rekorları var. Abi bu vazo neydi?
bir yetmiş beş boyunda elle yapılan tek vazoydu Çini'de.
Şimdi hepinizin şu tezgahı bir sarmasını rica ediyorum. Herkes şöyle bir tezgahı bir sarsın. Muhammedciğim geç karşıya. Ben seni şu tarafa alayım. Mikrofona yakın olma, olması lazım Kadir abinin. Anlatacak çünkü. Şimdi e, kıymetli misafirlerimiz, Kadir abi bize bir şey anlatacak. Nedir o? Çininin tarihçesini uygulamalı bir şekilde özet olarak bize gösterecek. Özet olarak boyu kısa olanları öne alalım. Arkada kalmasınlar. Yani ben size ne demiştim müzede? Müzede demiştim. Bu iş ilk çağda toprağı pişirmekle başladı demiştim. Bu toprağı pişirdiler ama Hitit Frig nasıl pişirdi? E, Putperest Roma nasıl pişirdi? Hristiyan Roma ne yaptı? Selçuklu ne yaptı? Osmanlı ne yaptı? Söz Kadir Usta'da.
Efendim ben Kadir Yılmaz, Kültür ve Turizm Bakanlığı, UNESCO'nun Çini ve seramik sanatkarıyım. elli iki yıldır bu işle uğraşmaktayım. Elimde gördüğünüz doğada çıkan bir kil. İlk çağdan son çağa kadar bütün medeniyetler bu kili kullanmış. E, torbamda büyük olduğu için getirmedim. Kuvars taşım, çininin yapıldığı kuvars taşımda kuvarstan yapılmıştır. Çini hamuru hazırlanmıştır. Ama indiğim zaman onu da göstereceğim. Efendim esas e, bütün medeniyetlerin seramiklerini anlatmak için başlayacağım. E, şöyle başlıyorum. İlk çağda seramik yok. İşte göçebeler, obalar topladıkları dere boyundaki çamurlarla kapkacak yapmışlar. Yani böyle bu şekil güveçler, sonra böyle bu şekil tencereler, böyle bu şekil kaseler yapmışlar. Kaseleri onların kalındır böyle. Neden olduğu söyleyeceğim. E, torna yok o zaman. Elinle yaptıkları için ince yaptıkları anda dağılıyor. Mecburen kalın yapmak zorunda. Ama ben şu an incesini gösteriyorum. Geldik şimdi İznik'e. İznik'te dört devlet yaşamış. Bunlardan ilki Roma. Romalı ustalar kaselerini böyle bu şekil yapmışlar. İçine tek başlı kartal ve geometrik şekiller işlemişler Romalılar. Sonra burayı Bizanslılar alıyor. Bizanslı ustalar kaselerini böyle bu şekil yapmışlar. İçine Bizans aptal kuş, ağlayan kuş, onu koymuşlar. Aslında kuş ağlamıyor. Su içmiş, su damlaları damlıyor ağzından ama tarihe ağlayan kuş diye geçmiş.
Sonra burayı Selçuklular alıyor. Selçuklular böyle bu şekil yapmışlar. İçine çift başlı kartal koymuşlar. Sonra burayı Osmanlılar alıyor. Osmanlılar böyle yapıyorlar. İçine lale ve karanfiller işliyorlar. Bakın hepsinin formu farklı, figür farklı, desen farklı. Hatta renkler de farklı. Bizans'la Romalar, Romalılar altına düşkün olduğu için bütün ürünlerinde sarı renk kullanmış. Osmanlı ile Selçuklu yeşil ve turkuaz kullanmıştır. Osmanlı Çin'i de sadece minyatürde sarı kullanmıştır. Çini'ye hiç sarı kullanmamıştır. Şimdi bu anlattıklarım sıraltı seramikleri. Şimdi geçiyorum antik çağ seramiklerine. Az hocam, az önce hocam anlatmıştı. Yunan sanatı, Likitos, böyle bu şekil Grekler vardır. Bizim höyüklerde çıkan amfora veya şöyle büyük küplerimiz vardır.
Pitoslar var.
Evet, şöyle şu şekil küplerimiz vardır. Bunlar büyüktür. Bunlar işte parlatma, perdahlama tekniğiyle yapılmıştır. E, Hititlerde de vardır. Her yerde vardır. Bunlarda sır kullanılmamıştır. Sonra işte bakın karşımızda gördüğümüz çini fırınlarında çini üretimi başlıyor. Ustalar ilk yaptıkları vazoya da İznik'in ismini veriyorlar. İznik çini boğumlu vazosu. Tarihe de öyle geçiyor bu vazolar. Genelde yirmi beş otuz santim oluyor. Ben size şu an ufağına yap- yapabiliyorum. Bakın İznik'in ismini alan vazo budur. İznik çini boğumlu vazosu. Roma'da ve Bizans'ta da böyle bu şekil gözyaşı şişeleri vardır. Müzeye gittiyseniz müzede görürsünüz bunları.
İnsan her yaptığında şunu diyor. Abi bozma böyle kalsın falan diye. <laughs>
Her işte olduğu gibi bu işin de bir püf noktası olduğunu usta çırak ilişkisiyle anlatıp bitiriyorum. Eskiden atalarımız, dedelerimiz tarlaya buğday biçmeye giderken yanlarında su testisi götürürlermiş. Bu su testileri tabii böyle büyük oluyor. Şöyle de bir şöyle de bir kulbu vardır onun. Şurada da iki tane yeşil boyası. Şu yeşil boyaları koymalarındaki neden ustaların buğdayı biçip gittiklerinde testi buğdaydan gözükmüyor ama şu yeşiller parlıyor. Testimiz orada diye alıp su içiyorlar tekrar. Ahilik geleneğinde de usta çırak ilişkisinde usta çırağına her şey öğretmiyor. Belli bir şeyler öğretiyor. Bakalım bu çocuk benimle mi çalışacak, beni bırakıp gidecek mi? Çırak testi yapıyor, öğreniyor, ben gidiyorum diyor. Gittiğinde buraya yeşil boya koyuyor. Yeşil boya kahverengi ve mat çıkıyor. Geliyor ustasına, ustam benimkiler neden böyle çıktı diyor. İşte o zaman usta da diyor, ah be oğlum diyor, sen bu işin püf noktasını öğrenmeden gittin diyor. Eğer bu işin püf noktasını öğrenseydin zaten yapardın diyor. Usta yeşil boyayı karıştırıyor, koyuyor. Al oğlum pişir diyor. Çırak götürüyor, pişiriyor, yemyeşil çıkıyor.
Ertesi günü çırak yine yapıyor, yine kahverengi, yine mat. Tekrar geliyor ustasının ayaklarına kapanıyor. Ustam senden ayrılmayacağım, ne olur öğret diyor. Senin yanında çalışacağım diyor. İşte o zaman usta da diyor, oğlum boyayı yapmadan tozunu üfle diyor. Usta püf yaptığında tozunu üflüyor, çırak uyanmıyor. Sonra da diyor hocam senin testinin kupları dümdüz oluyor, benimkilerin hepsi sağa sola yamuk, neden diyor. O da yaşken sağa eğik bırak diyor. O kuruduğu zaman kendiliğinden düzelecek diyor. Sonra da testiyi ortadan yarıyor.
Yapma.
Her tarafı da bir olacak diyor. Bir taraf kalın olursa suyu ısıtır diyor. O ustasına teşekkür etmiş. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz.
Şimdi
Çocuklar ilk kez süper izlediler. <laughs>